Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Lego açacağız. Böyle kocaman bir bahçe olacak. Yanına da kocaman bir şey olacak.
Ev yapacağız.
Ev yapacağız. Böyle içindeki insanlar var bakın.
Başlayalım mı açmaya?
Elsa, Mickey Mouse.
Bakalım neler var.
Hadi açalım o zaman.
Bakalım neler var. Araba bile var.
Ama görelim.
Bakın.
Aç ama kutuyu.
Bir tane lol bebek bile var. Bir tane daha insan var.
Hadi çok heyecanlandık. Aç bakalım.
Hadi açıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yaşasın.
Bakın. Hadi biraz daha insan var.
Ben de bulmak istiyorum.
Bakayım LOL bebeğe bakayım.
Dur.
LOL bebeği tam göremedim.
Bunun adı neydi?
LOL bebek.
Biz adını bilmiyoruz onun.
Biz de bilmiyoruz adını.
Bilenler aşağıya yorum yazsın.
Bakalım hangisiymiş? Şuradan bakalım LOL bebek boyama kitabımızdan.
Hemen bakalım.
Hangisi bakalım Elif? Bu mu?
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs> O değil. Onu Elif çizmiş.
Bu mu?
Evet.
Neymiş adı?
Adı neymiş? Şey.
Shapes.
Şey.
Shapes sende var mı? Buraya işaretleyelim var diye. Kalemimiz olunca söyle. Evet var. Tamam, şimdi oyunumuza devam edelim. Baktık LOL bebek boyama kitabımızdan hemen. Adı neymiş? Shapes. Başka ne varmış kutumuzun içinde? Aa, böyle değişik bir Lego buldum.
Evet, üstünde de bir tane.
Aa, bir tane de ne çıktı? Türk Hava Yolları uçağı.
Evet, annemin uçağı.
<laughs>
Aa, bakın hem de dürbünlü.
Evet. Dürbünlü müydü bunlar?
Evet.
Bakayım, ben bilmiyordum. <laughs>
<laughs>
Aa evet, dürbünlü.
Evet.
Buradan motor yerleri dürbün olarak kullanılıyormuş. Bunu da süs olarak buraya koyalım kedimizin yanına. Şimdi Legoları boşaltalım mı? Hadi sen boşalt.
Boşaltmayalım.
Evi yapmaya başlayacağız çünkü.
Araba da var.
Evet, hadi.
Arabanın ismi neymiş?
Arabanın ismi neymiş?
Arabanın ismi şeymiş. Ninja Parkur.
<laughs>
<laughs>
Tamam, şimdi boşalt Legoları, ev yapmaya başlayalım.
Aa, bunlar da ne?
Bunları ben ayırıyorum. Bunlar küçük kardeşinin oyuncakları. Hadi boşalt kızım. Dök Legoları buraya. Evet, evet.
Aa, bir tane daha araba varmış.
Evet.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Burada.
Diğeri de burada.
Ben buldum.
İki tane varmış arabada.
Tamam, bu arabalarımız da burada dursun.
Bu gidiyor.
Şimdi hemen sen bahçe duvarlarını yap.
Aa, bir tane daha varmış. Üç tane.
Hadi evimizi tam buraya yapalım. Sen bahçe duvarlarına başla. Ben de çimleri koyayım.
Şarkı söyleyebilirsin bu arada Elif.
99.
<laughs>
Ne?
Down to baby.
90 90 160'ı mı? <laughs>
99. And to the kitchen say so take three.
Ay, güzel bir şarkı söyleyebilirsin. Twinkle Twinkle'ı söyleyebilirsin.
Twinkle, twinkle, little star. Oh, I wonder what you are.
How I wonder what you are.
Up above so
Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Ben...
Twinkle, twinkle, little star.
Ama buralara yeşil koymuyoruz. Bunlar bahçe duvarı ya.
How I wonder what you are.
evet.
Sesimi beğenenler aşağıya yorum yapsın. <laughs>
Twinkle, twinkle, little star. Oh, I wonder what you are. Up Baba şuraya da bir ev yapacağız.
Elif'le İngilizce videolarımızı da paylaşacağız.
Bunun yanına yapacağım.
Sizlere İngilizce konuşmayı da öğreteceğiz. Benim kızım İngilizce konuşuyor, değil mi kızım?
Evet. Anne ama ben İngilizce konuşuyorum diye. Bak sen bana uçuşa huş diye giderken bana şey alsana. Barbie'nin kocaman evine içinde böyle araba evine araba evi var ya.
Tamam. Tamam anneciğim.
Onu al.
Hı hı.